Selam millet. Bugün sizlere 2 dakikada tamamen hazır bir şekilde, kolay bir şekilde Discord sunucu kanallarınızı ve rollerinizi otomatik şekilde ayarlamayı göstereceğim. Öncelikle kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hemen videoya geçelim. Kullanacağımız site discords.com template sitesidir arkadaşlar. Açıklamada link olacak. Öncelikle siteye geldikten sonra bir sürü şablon var. İstediğiniz her şablonu bu sitede bulabilirsiniz. Gördüğünüz üzere burada etiketler var. Hemen şimdi örnek bir tane deneyelim. Ben misal oyun sunucusu açacağım. Buradan etiketlerden oyun sunucusunu seçiyorum ve üstüne basıyorum. Daha sonrasında oyun sunucularıyla ilgili bütün, bütün template'leri buraya getiriyor. Mesela Valorant oyun sunucusuna hemen tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada sol kanalda hangi kanalları nasıl koyacağı gözüküyor. Sağ üst kanalda da şablonun rollerini gösteriyor. Atıyorum ben bu şablonu kurmak istiyorum. Nasıl kuracağım? Sol üstte kullan bot var. Buna basıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında öncelikle botu ekleyin diyor. Botu ekleye bastıktan sonra şöyle bir ekran geliyor. Buradan siz hangi sunucuda kullanacaksanız burada o sunucuyu seçin. Ben bu sunucuda kullanacağım. Hemen devam et dedim. Yetkilendir dedim. Ben robot değilim dedim. Hemen bakacağız sunucuya. Gördüğünüz üzere hemen onaylandı. Sunucumuza geliyoruz. Gördüğünüz üzere botumuz geldi. Botumuza öncelikle yönetici rolü veriyoruz ve en üste çekiyoruz. Yönetici rolü var büyük ihtimal. Hemen bakalım, en aşağı inelim. Yönetici rolü var. Kaydettim. En üste çektim. Daha sonrasında sitemize geliyoruz. Sitede burada yukarıda bir kod var gördüğünüz üzere. Bunu kopyalıyoruz, sağ kısımdan Discord'a geliyoruz, yapıştırıyoruz. Bunu kopyaladıktan sonra hemen gördüğünüz üzere Enter'a basıyorum arkadaşlar. Komut gönderiliyor diyor. Buradan onaylıyor musunuz diyor. Bütün kanallar ve roller silinecek diyor. Ben onayladığımı işaretliyorum. Sonra devam et diyorum. Daha sonrasında şimdi sunucuyu kurmaya başlayacak. Sunucudaki bütün kanalları siliyor ve bütün rolleri sildikten sonra yavaş yavaş yeni kullandığınız template'i kuracaktır. Gördüğünüz üzere burada rolleri açtı. Valorant'la ilgili, yani kullandığımız template ile ilgili bütün rolleri açtı. Kanalları sildi ve yeni kanalları oluşturmaya başladı arkadaşlar. Buradaki bütün kanalları oluşturdu. Yani sizin seçtiğiniz template'teki bütün kanalları açmaya başladı. Gördüğünüz üzere hepsini de açtı gibi. Hemen roller kısmına gelelim. Rolleri açtı mı? Gördüğünüz üzere bütün rolleri de açmış bulunmakta. Bütün kanalları da kurmuş bulunmakta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlerle bir tane daha hemen şablon deneyelim. Tekrardan kopyalıyoruz. Daha sonrasında yapıştırıyoruz şu şekilde. Yani yapıştırdık. Enter'a basıyoruz. Hemen komut gönderildi diyor. Kabul edin arkadaşlar. Kabul ettikten sonra hemen gene devam edin. Soldaki bütün kanalları silip ve bütün rolleri silip kendi otomatik şekilde benim beğendiğim şablondaki bütün kanalları ve rolleri açacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Discord sunucuma hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.